Malezya hacısı. Malezya mı Endonezya mı anlayamadım. Yani yüz kişilik falan bir grup maşallah. Malezya mı Endonezya mı? Türkiye.
Indo, Indo.
Malezya mı Endonezya mı?
Indonesia.
Endonezya maşallah. Türkiye. Türkiye.
Turkey.
Endonezya hacıları maşallah. Çekiyoruz, seviniyorlar daha. Bizimkiler çekiyoruz diye kuduruyorlar nedense. Yani bunlar da insan, bunlar da Müslüman. Bunlar da örtülü, kapalı, tesettürlü. Nasıl bir gruba çarptıysak biz bu dönemde adamlarla neredeyse kavga ediyorduk. Allah tokat atsın onlara artık. Başka bir şey demiyorum. Tam geliyor inşallah. Endonezya hacıları bir daha çeker. <clears throat> Altıncı turumuz oldu. Bir tur daha attık mı yedi oluyor inşallah. Bitiyor, sonra tıraş ve ihramdan çıkıyoruz. Allah kabul etsin. Bunu Hatice halam, rahmetli Hatice halam için yaptık. İnşallah Teala. Allah kabul etsin.
Rabbim halalarımın kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Bunlar da tekerlekli sandalyede tavaf say yapacakların, işte öyle yapmak isteyenler olursa elli riyal adam başı. Bu göbekle nasıl say yaptırıyor? Hiç zayıflamıyor. Anlamıyor. İyi yapıyor yani. Biz olsak bu halde zor yapıyoruz. İşte demek ki güç kuvvet veriyor Allah. Biraz da gençlik. Bu ablamız da yorulmuş artık. Taşıyamıyor çantasını. Endonezya, Endonezya. Endonezya grup geliyor yine, onları bir daha çekelim. Buralarda artık ne güzel dualarını okuyor okuyor gidiyorlar yani. Biz bu sefer nasıl bir gruba çattıysak doğru dürüst bir şey yapamadık. Geçen de Veysel Topçu hocamız çok güzel yaptırmıştı. Allah razı olsun ondan. Şirketin sahibi olsa o baya güzel ama işte Acayip insanlar toplanmış. Acayip acayip. Ben de kendim yaptım işte. Kendim gidiyorum, geziyorum. Tavaf yapıyorum. Cidde'yi ziyaret ediyorum her yeri. İstediğin gibi gezdik, tozduk. Güzel oldu maşallah yine. Oteller iyi, Mekke'de iyiydi, Medine'de güzel. İkisi de güzeldi. Medine biraz uzakta ama gene de güzeldi. Bu son tavafımız bitiyor artık. Halalarıma, amcalarıma, dayılarıma, Hacer yenge, kayınpederime, anneme, babama, çoluğuma, çocuğuma, eşime, hepsine tavaf yaptık. Tavaflarda dahil ettik hepsini. Şimdi Allah kabul etsin. Endonezya grubu olarak inşallah atacağız şey YouTube'a. Yengem yoruldu herhalde. Kolay değil yaşlılar için. Bizim bile canımız çıkıyor. Burada da tamirat var. Her yerde bir şeyler yapıyorlar. Burada neyi tamir ediyor? Saati mi tamir ediyor? Saat mi durmuş? Bizim gruptan kimse yoktur inşallah. Görünce fotur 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 diyorlar. Benden ırak olsun abi, nereye direkt olurlarsa olsun. Allah bir daha öyleleriyle bizi nasip etmesin dünya. Düzgün, ihlaslı, imanlı, ehli sünnet kişilerle nasip etsin Rabbim.
İşte böyle cana yakın, güzel insanlar lazım. Maşallah ne güzel. İnsanlara saygılı, sevgili. Kimseye kötü gözle bakmıyor. Evet, Merve Tepesi'ne geldik. Burası Merve Tepesi. Kayalıkları son kez çekelim. Sonra da inşallah. Oh. Burası Merve Tepesi. Bunlar da bitirdi galiba Merve kayalıklarını. Burası Merve kayalıkları.
Namanya Batu Marwah. Ya, Bukit Marwah.
Bu kayalıklarda işte Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kuş kurt kapmasın diye, su var mı diye buralarda
Kita berdoa di atas Marwah ini. Ya, merapat merapat sini semua.
çıkıyor. Bir Safa Tepesi'ne, bir Merve Tepesi'ne.
Kita berdoa.
Burada inşallah ve İsmail Aleyhisselam'ın ayağını vurduğu yerden zemzem suyu fışkırıyor. Allah kabul etsin. Sayımız da bitti. Rabbim tekrar tekrar umreye gelmeyi nasip etsin. Buraların güzelliği bambaşka. Allah senede en az iki kere nasip etsin inşallah. Gelmek isteyenleri nasip etsin, bizden hayır dua isteyenleri. Rabbim hayır dualarını kabul etsin. Buradan say alanından çıkış artık. Bu soldaki şu kapalı bölüm Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Hatice annemiz de evi burada yaşamış kaç sene. Komşumuz da Ebu Cehil, Cehil, cahillerin babası, kafirlerin babası. Onun evi de tuvalet olarak kullanılıyor işte.
Burası da tıraş olmak isteyenler işte bedava. Burada tıraş oluyor. Saydan çıkıp Safa Merve'den sonra tıraş olmak isteyenler burada tıraş olabiliyor.